Kanalıma hoş geldiniz.
Ruhundaki karanlığı inkar edersen güce kavuşamazsın.
Bugün e, Trundle ile karşınızdayım solo topta. Bizim karşımızda da Yorick var abi. Teleportlu Yorick. Biz de hayaletli, ölümcül tempolu Trundle yapacağız. Hemen takımlara bakalım arkadaşlar. Ormanımızda Twitch var. Midimiz Veigar. Ee, bot lane'imizde Tristana ve Blitzcrank abi. Rakibe bakıyoruz. Rakip solo topta Yorick var. Rakip jungle e, Volibear. Rakip mid Lux, A D C Yasuo, Support Soraka. Karşı takım sanki daha iyi gibi. Ama bakalım hangi taraf daha iyi oynayacak. Hangi taraf kazanacak? Oynat bakalım diyelim abi şöyle. Ee, Twitch kırmızıdan başlayacak. Totem atmayacağız demektir bu. Yardım edip koridorumuza geçeceğiz. Yorick var karşımızda. Yorick hakkında e, hiçbir fikrim yok yani. Alabilir miyiz, alamaz mıyız? Ölümcül tempomuz devreye girerse canını sıkar mıyız, sıkamaz mıyız? Hiç bilmiyorum abi. Deneyip göreceğiz. üç levele kadar sakin kalacağım. üç levelde ne zamandan beri böyle acaba hiç bilmiyorum. Ah ah. Kaydı yanlış almışım arkadaşlar. Şimdi büyük ihtimal buradan devam ettireceğim videoyu. Ee, Yorick'le Voli bana bir dive denedi abi. İkisini de aldık ama öldük. Nihayetinde ikisini de almış olduk. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz tekrardan. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Şimdi abi gene efsane bir durumdayız şu anda. altı seviye olduk abi şu anda. Yorick şu anda yani hayaletimiz var, ultimiz var. Açıldığı gibi Yorick'i paket edebiliriz abi. Voli gelse de paket ederiz şu anda. Neyse tamam, sıkıntı yok. Gidelim şuraya.
Bir rakip katledildi.
Buradan. Ulan adam iyi tuttu bizi. Kanka ult hayaletim var yani. Tamam, sıkıntı yok abi. Twitch aldı kili. Sorun yok kanka. Voli'yi bir de mavisine basarsak çok güzel olur. Buraya gelirseniz çok güzel olur abi. Voli'yi mavisinde basarsak efsane olur.
Güzel. Şimdi şunu alacağız. Hemen voleyi mavide basacağız abi. Niyetimiz tamamıyla o. Ne çabuk aldın la. Ultimiz yok. Hayaletimiz yok. Gidelim. Kule altında farmımızı kaçırmayalım bari. Yorick yedi seviye olmuş.
Bir rakip katledildi.
Biz de yedi seviye olduk ama şu son farmları bir tık kaçırdık arkadaşlar. Bu adam burada yok kanka. Bu adam burada yok. Farm kaçırmamaya dikkat etmem lazım arkadaşlar. Aldın mı kanka? Yok, alamadı. Nerede oğlum bu adam?
Bir rakip katledildi.
Ultimiz yirmi saniye diyor. Ayakkabımız var. Bu adamın ayakkabısı yok. Güzel. Güzel abi. Güzel abi. Güzel güzel güzel. Buraya bunu gönderdik. Volibear aşağıda mı? Volibear aşağıda. Ben hemen bunu alayım abi. Gel kanka sen buraya doğru gel abi. <clears throat> Buraya gel abi. Hemen arkadan. Yorick'in gelme gibi bir niyet yok. Gayet güzel. Al kanka ejderi. Gayet güzel. Yorick teleport mu attı oraya? Yo. Nerede bu Yorick abi? Güzel. Ejderi de aldık abi. Ejderi de aldık. Çok güzel. Şu anda ultim var. yirmi saniye hayaletim geliyor. Aslında bu adama bir girme niyetim var. Yani şu anda girmek istiyorum aslında bu adama. Hazırda ittiriyor bile.
Uyanın, yeni bir vazifeniz var.
Tamam, bu adam base atıyor. Sen base atarsan ben de base atarım kanka. Gayet güzel. Şimdi döndüğümüzde bu adamı artık bitirmemiz lazım. Hatta hayalet şeyini, teleportunu. Benim hayaletim var. Direkt alttan gelip şuradan bitirebiliriz bu adamın işini. Hızlı bir şekilde. Hayalet ve ultiyi çok iyi kullanmam lazım.
Bu yüzlerin
Yasuo klasik abi. Azıcık daha ittir kanka. Sen benim yolda olduğumu düşün şu anda. Geri dönersen geri dönersen çarparım kanka seni.
lanetliler kaderlerine direniyor.
Gel kanka da artık da. Oy, illa bunu attıracaksın yani bize.
Beni sarıyor.
Orası Olivier geliyor oradan bir yandan da. Alalım bunu abi buraya. Efendim.
Buraya kadar.
Tamam.
Bir rakip katledildi.
Son place'i de alırsam çok güzel olur abi. Tamamdır abi. Son place'i de aldık. Gidelim mahvolmuşumuzu bitirelim abi. Şimdi mahvolmuşu bitirelim. Ondan sonra üçlü kuvvetimize yavaştan bir çıkalım abi. Bir de totem aldık mı şuraya? Gayet iyi. Gayet iyi. Şu anda kralız abi. Yani Yorick'in bizimle bir ve bir atma ihtimali yok. Şu an rakipleri Yasuo sıkıntı. Yasuo zaten bayağı sıkıntıya sokacak herkesi. Twitch'in biraz artık bota bir el atması lazım ya.
Kulen yerle bir oldu.
Onlara katılmaz mısın?
Kanka. Ne oldu la? Benim çar niye vurmadı oğlum?
Takımından biri katledildi.
Oğlum adamlar botu bitirdi la. Benim de buradan yemem lazım abi. Acilen hızlı bir şekilde.
Troller savaşa gidiyor.
Buraya kadar.
Aldık aldık. Gayet güzel.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Onlar aldı. Benim de almam lazım abi. Eşitliği sağlamamız lazım ha.
Hepsini bayıltacağım.
Güzel. Buradan bir bunu alalım abi. Hızlı bir şekilde.
Bir rakip katledildi.
Sola aldılar. Gayet güzel.
Kule barikatları düştü düşecek.
Hadi.
Buraya bir totem atalım abi. Yorick açılırsa ona kesebilir miyiz? On arkadan dolaşıp bilemedim.
Kimse krallığıma izinsiz giremez.
Kanka sen niye açılmazsın? Hayret bir şey ya.
Trolüm ama planlıyım.
Güzel abi, tamam. Şimdi aldık gene adamı. Hayaletimiz de geldi.
Kıvranışlarına bak. Adaların
Güzel. E atmaya gerek bile kalmadı abi.
Keyfimi kaçırıyorlar ama.
Şu an solo topun kabadayısı Yorick'i madara ettik abi. Voli geliyor. Voli buradan bir şey alamaz abi. Siz orayı alırsınız aga, değil mi?
Takımından biri katledildi.
Yok maalesef.
İkide iki.
Şu an
Bir rakip katledildi.
Yasuo can sıkar abi.
Takımından biri katledildi.
Bu adam buradan gelirse
Freljord benimdir.
Kulen yerle bir oldu.
Buz.
Rakip seriye bağladı.
Pekala lanet.
acı şakasın ya.
İnsanların seveni bile farklı olsa.
Kanka ya adamlar orada iki kişiler ve üç kişi buradalar yani. Yapmayın gözünü seveyim ya. Adam alacak şimdi şeyi. Alameti.
Senin peşindeler.
Adam bizi bir tık üzdü. Ultimiz geliyor ama çok zor dayanma ihtimalimiz. Ne diyorsunuz?
Buraya kadar. Takımından biri katledildi. Kulen yerle bir oldu. Rakip aman vermiyor.
Adam tek başına taşıyacak ya Yasuo.
Buraya kadar.
Neyse Tristan aldı. Ben gidiyorum abi. Şeyi denemem lazım. Yorick'i denemem lazım.
Buraya kadar.
Adam ya ulan var ya helal olsun. Bir oraya bir buraya.
Parıltıların boşa gitmeyecek.
Bir de sıçra attı ya. Biz çok fail oynadık orada ya.
Takımından biri katledildi.
Biz çok fail oynadık. Takım durumlar ne alemde? Durumlar fena değil de hayaletimiz ultimiz boşa gitti. Nasıl yakalayamadık o adamı anlayamadım yani. Üçlü kuvveti alıp
Troll şefi değil, troll kralı. Kral.
Yasuo geliyor abi gene.
Takımından biri katledildi.
Yorick mideymiş sanki. Bana mı öyle geldi? Aynen.
Troller savaşa gidiyor.
Aman kanka yavaş vur.
Bir rakip katledildi.
Yarım acı.
Bir rakibi katletti. Kulen yerle bir oldu. Buraya kadar.
Ölmezsin kanka. Güzel. Gayet güzel abi.
Trolüm ama
Gel kanka, bekleriz. Ola adam da midi arıyor abicim ya. Bu adamlar niye tutmuyorlar abi? Şimdi dönelim abi.
Kulen yerle bir oldu.
Şimdi bir dönelim abi. Güzel. İyi. Aldın onu kanka.
Öfkeli görünüyorlar.
Takımından biri katledildi.
Yapacak bir şey yok abi.
Aman vermiyor.
Parçalanan her
Freljord benimdir.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Alamet geliyor abi. Onu tutman lazım.
Buz devri başlasın.
Nasıl yakalayamadım abi onu ben ya? Ejder çıkıyor kanka. Ejder'e geliyorum abi.
Ben çirkin değilim ama onlar olmak üzere.
Abi gelin buraya da ejder alalım da.
Rakip seriye bağladı.
En tehlikeli
Abi bu dereceli oyun yani. Twitch orman çok sıkıntı ya.
Bir rakip katledildi.
Tut kanka bir tane daha.
Troll kralı geliyor.
Çok yavaş çar ya. Benim şey gitmem lazım. Yorick'e gitmem lazım. Benim Yorick'e gitmem lazım. Hemen buraya gidiyorum kanka.
Troll kralı. Kral.
Aman vermiyor.
Ejder al. Twitch burada ne işin var kanka? Ejder.
Yüce
La oğlum.
Rakip aman vermiyor.
Şaka mısın ya?
İkide iki.
Ah ah, bu adam hep sıçrasını atıyor. Failliyor bizi ya.
Buraya kadar.
Ah ah ah. Abi.
Kulen yerle bir oldu.
Acilen toparlanmam lazım. O adam gene öldürecek seni kanka yani. Twitch hala adam burada abi.
Trollerin kârdayım.
Yani ejderi alman lazım kanka senin. Ejder, ejder, ejder yani daha ne diyeyim. Belki adam aşağı gittiğinden beri geri düştü ama. Ejderi alman lazım kanka. Kanka adam seni görüyor la.
Durdurulamıyor.
Adam seni görüyor abi orada. Abicim bir yere gidiyorum sürekli bir hır var yani.
Rakip ezip geçiyor. Ezip geçiyor. Bir rakip katledildi.
Sürekli bir hır, sürekli bir hır. Hayaletim var, ultim var. Şu anda bir şeyler yapabiliriz. Yaparsak şimdi yapacağız. Başka ne zaman yapacağız?
İnsanları severim. Hele baharatlı olursa.
Nerede bu millet abi? Hiçbiri gözükmüyor ya. Adam on beş seviye olmuş. La ezdiğimiz adam ne hale gelmiş. Hepsi oraya gidiyor.
Ben zengin değilim ama onlar olmak üzere.
Rakip de hepsi oraya gidiyor. Şey, bizimkilere gidiyor rakip de. Orada bizimkileri fena bank bank yapacaklar. Barona girdiler abi adamlar.
En tehlikeli iki troll, erkek oley troll.
Ya hay ızdırabını.
Trollerin kralı değil.
Dur dur dur. Sıradaki gelsin. Sıradaki burada bir yerde biri daha var. Gel abi gel.
İkide iki.
Dibine kadar gireceğim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ya abi şu şeyleri. Dayanamayacağım abi. Ya bizim takım niye böyle ben anlamıyorum abi ya. Cidden ibretlik ya.
Troller savaşa gidiyor.
Ya kıvranıyoruz milleti yardıma çağırmak için. Böyle bir şey yok ya. Arkadaş.
Trollüm ama planlıyım.
Sakin kalacağım abi. Sövmeyeceğim yoksa söversem tam söveceğim yani. Abi ulan öyle bir şey oldu ki iş yapamadım ya. Aşağı çıkmam lazım abi. Bir yandan da adamın can çalmasını engellemek lazım. Bilemedim yani.
Bir rakip katledildi.
İtin abi. Aa, F F verler. Arkadaşlar videoyu izleyip e, abone olup like atıp destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.